Arkadaşlar, yepyeni bir güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve arkadaşlar sizden sakladığım dünyalar, sizden gizli yani sakladığım dünyalara bakacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar JH bu karışık bir dünya arkadaşlar. Bu tuzak dünyası olmuştu. Gerçekten ne geliyorsa koymuştum odur vallahi. O zaman bunu bir silelim ya. Bu nasıl bir şey? Burada delete yaptık. Hiçbir şey yaptık. Ve arkadaşlar Pro 222 görüyorsunuz. Bu Pro 222'de arkadaşlar sizden saklamıştım. Bu benim survival'ım arkadaşlar. Burada ben oynuyordum arkadaşlar çocukken. Gerçekten çocukken oynuyordum gerçeği. İşte böyleydi vallahi. Sizden de saklıyordum ya vallahi. Burada arkadaşlar gizli geçitlerle dolu. Gerçekten ne gelmişse koymuştum. Burada bir oda var. Manası yok bunun. Burada da bir şey var artık. Bu kırla. Şöyle şartel koyup aç. Burada da bütün hazinelerimiz burada. En çok altınları seviyorum diye. Altın vallahi altın elmastan 1000 kat daha güzel arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Altın elmastan 2000 kat yani 2 milyar. 2 milyar yani. Evet arkadaşlar sizden sakladığım ne abi, yıkanma biliyorsunuz zaten. Kolay yıkanma. Kolay yok abi. Arkadaşlar size bunu göstermemiştim arkadaşlar. Bunun adı kolay yıkanma. Yani iki tane blok koyuyorsunuz. Şu değil mi, nasıl yapıyorsun arkadaşlar? Şöyle şank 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 yapıyorsun. Şunun tepesinden şöyle yapıyorsunuz. Şu. Şimdi ve kısa. Önce bayağı güzel yani. Burada bir küçük ama küçük de olsa bir sistem var. Yani küçük küçük yani fındık kadar bir sistem var bunun içinde. Yani kolay yıkanma yani. Bunu da sizden niye sakladım anlamıyorum. Survival arkadaşlar. Evet yani bir süreler survival açmıştım ve buraya böyle bir şeyler yaptım. Gittim çit yaptım. Şöyle desenler ama yani bu dünyada böyle kaldı arkadaşlar. Yani o kadar gelişmiştim. Ama yine de kaldı. Buralara cam döşemiştim arkadaşlar. Şöyle fırında pişirerek. Bir dakika burada bir dakika yok. İşte arkadaşlar kumlar burada. Pişirmiştim. Burada camlarımı koymuştum. Neyse arkadaşlar. İkinci. Aa, abi kaçıncı söylüyor? Arkadaşlar bu kadar olmalı arkadaşlar. Abi abone ol, like atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şudur. Bir dakika arkadaşlar biz bunun videosunu çekelim işte. Neden böyleyiz? Bir dakika şunu bir survival'a koy. Bence çok iyi olur.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu arada baksanıza hiçbir şey almamışım arkadaşlar. Hiçlerin hiçbir şey. Bir tane elimde şu var. Bunlar nereden gelmiş oğlum? Bu benim harbiden bu nereden gelmiş lan benim elime? Neyse arkadaşlar gelmiş gelmiş. Bir şey olmaz abi. Minecraft'ın kendisi bana bunu vermiş ya. Bak denen vallahi söyledi ki Minecraft neden bana böyle bir şey veriyorsun? Abi çöp veriyor ya bana. Ben arkadaşlar gidiyorum vallahi. Çöp veriyor ya bana. Bu arada arkadaşlar ben köprü yaptım arkadaşlar video dışında. Ve şöyle körpü yaptım ve arkadaşlar tünel yaptım. Bu tünel de bence baya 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 hatta baya güzel oldu. Başka arkadaşlar ben bunu devam etmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben buraya bir oda yaptım. Yatak falan işte şöyle yaptım. Video dışında arkadaşlar böyle oda yaptım. Buraya arkadaşlar yorumlara king diye yazın arkadaşlar. Ne yapalım bu odaya? Yatak odası mı ne yapalım artık anlamıyorum. Evet arkadaşlar şu dünyadan da çıktık ve burada başka ne yaptım? Abi adı yok lan bu dünyaların. Ha arkadaşlar bu benim köyüm. Arkadaşlar bunu da yeni açmıştım arkadaşlar. 2 gün. Yok abi pazartesi mi açtım lan ben bunu? Neyse arkadaşlar sil ya. Bu nasıl bir şey? Neyse. Burada abi bir tane de atsız bir şey. Ha şu arkadaşlar patlatmanı anlıyorsunuz mu? Bir dakika abi bir tane de yapmak istiyorum da. Biraz çok patlayacağına eminim. Gerçekten eminim. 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 Şurayı şöyle. Şuraya bir tane çit gider. Şuraya TNT gider. Abi olsun susuz olsun ya ne olacak? Gerçi creative'deyiz ne olacak ya abi ya? Vallahi biz de amma abarttık. Şöyle arkadaşlar döşeyelim döşe baba döşe. Arkadaşlar gerçek hayatta olsaydı siz ne yapardınız? Vallahi ben vallahi yapmazdım arkadaşlar. Ben korkumdan yani. Yapmazdım arkadaşlar. Siz de yapmazdınız ya. Abi gerçek hayatta nasıl olsun? Gerçek hayatta vaa, gideyim güneşe kadar mı? Sonra şey, gebereyim mi gerçek hayatta? Neyse. Abi vallahi bir dakika şu elini boşalt. He. 3, 2, 1. Bir dakika. Ve şu kulpunu çekiyorum arkadaşlar. Bir dakika şu kulpunu çektim arkadaşlar. Ve 3, 2, 1. <laughs> Arkadaşlar şuradaki suyu atlayacağım. Bir dakika bir dakika. Vallahi tutturdum. Uy, abi kral işte oyun kralı ya oyun kralı. <laughs> Bu dünyada böyleydi. Sil abi silmiyorum. Çok güzelsin ya. <laughs> Vallahi kalsın ya vallahi. Ne kadar dünya. Arkadaşlar şuraya bir bakmak istiyorum. Düz biyom, düz biyom 2, düz biyom ya. Abi bu düz biyom. Abi sen golem 2 aydır burada bekliyor. Ne abi? Bir dakika, özür dilerim. Arkadaşlar ben burada bir düz biyomda arkadaşlar. Ben burada topraktan yani düz biyomda yaşıyordum. Öyle bir survival açmıştım. Düz biyomda yaşıyordum. Kaç dakika olmuş oğlum? Ha, 6 dakika. Düz biyomda yaşıyordum. Ve arkadaşlar topraklar kazıyordum. Kendime topraktan ev yaptım. Ağaç yoktu çünkü. O zaman buralar yoktu arkadaşlar. Bir dakika, evime sığınayım ya. Dışarısı da çok soğuk. Oh evim, evim, güzel evim. Bak benimki bu değil lan. Bu benim kardeşimin evi. Ha, şuradan biraz kapalım. Şu kapıyı da kilitle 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 abi. Anahtar nerede? Bir dakika, anahtar olmalı. Bir dakika, şuradan bir anahtar alacağım. Hah şu. Ah kilitledim. Bence çok iyi oldu abi. Elmas kılıç. Oo! Abi nereye gittik? Yazı yerine mi gittik ya? Ha, neyse. Vallahi çok arkadaşlar sizden sakladığım yerler var. Düz biyom köy 2. Zaten bu köy serisini anlıyorsunuz. Köy 1, köy 2, köy 3, köy 4, köy 5, köy 6. Köy 6 yoktu. Yapı kapışması be arkadaşlar. Yapı kapışması. Evet arkadaşlar bugün ben burada yok abi. Arkadaşlar öyle sıralar gelecek, öyle bölümler gelecek arkadaşlar. Bir de abi bence benim odamdan ses geliyor ya, o ne ya lan öyle? Arkadaşlar ben kardeşimle yapı kapışması yapacağım. Bak yine geldi. Arkadaşlar ben kardeşimle yapı kapışması yapacağım. Neyse abi korkmuyorum ki. Yani öyle videolar gelecek arkadaşlar. Kardeşimle yapı kapışması yapmak. Yani arkadaşlar bu ben de arkadaşlar video çekmek sıfır. İstemiyorum benden video çekmek arkadaşlar. Hatta benimle yani hiç abi diyor ki beni yani bırak da ben senin kanalında video çekmek istemiyorum. Yani arkadaşlar anlayacağınız istemiyor. Yani bu çocuk istemiyor vallahi. Artık arkadaşlar biz hile yaparız görünmezlik. Arkadaşlar biz buradan görünmezlik iksiri de alalım bir. Bir dakika, görünmezlik. Bir dakika, bir dakika. Şu olmalı arkadaşlar, bir dakika. Hadi bakalım. Yok oğlum. Ha. Neyse arkadaşlar. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bir dakika, kaç dakika? Aa, 8 dakika. Bence çok dakikamız var yani. Başka şeyler oynayabiliriz. Su altı base arkadaşlar. Yani bunu da sizden saklamıştım. Böyle sığınak vardı burada.
Su altında sığınak yapıyorduk. 10 like atabiliyorsunuz zaten. Arkadaşlar burada yine abone olup like atmalısınız arkadaşlar. Abone olup like atın lan. Hayatta kalma. Bu da yani arkadaşlar yapmıştım. Bu arada arkadaşlar benim o vagon dünyam nerede ya? Vallahi vagonu yıllardır oynamıyorum. Ya şu vagon ne? Abi nedir? Arkadaşlar bu da bir survival'dı. Nedir de bir survival yaratmıştım. Bir ara arkadaşlar başım yani yok kafam yani başım arkadaşlar birden durdurdu bütün sistemi ve creative'e koydum böyle, creative'e koydum arkadaşlar ve portalın yerini arkadaşlar kaybettim yani. O kadar arkadaşlar güzel gidiyorduk. Portalı açtım arkadaşlar ben gerçek hayatta. Yok gerçek hayatta yok oğlum. Nether'da yok. Dünyada. Abi nasıl açtığımı sormayın arkadaşlar. Tam olarak arkadaşlar. Yani arkadaşlar nasıl söyleyebilirim? O kadar yoruldum ki. Abi ben portal açmayı bilmiyorum. Sıfır arkadaşlar. Ben portal açamıyorum gerçekten. Şimdi arkadaşlar belki ben şuradan abi şunu çek ya. Ben buradan belki şöyle portal açsam. Belki o geldiğim yere çıkar ya bence. Bence çıkar ya vallahi. Şu arkadaşlar yani kendi gözlerinizi görüyorsunuz. Kendim açıyorum. Bence arkadaşlar olmaz ya. Vallahi şöyle bir portal açtık. Neden gelsin ki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye geldi lan bu? Abi yok oğlum ben Nether'da portalımı açmadım ki. Vallahi bir dakika. Şuradan bir gir. Abi girmiyor. Hah girdi. Yok oğlum ben Nether'dan portal açmamıştım oğlum. O demir. Bir arada arkadaşlar karanlıkta böyle şey yapmak mümkünatı yok arkadaşlar. Of arkadaşlar bayağı bir vaktimiz var. 5 dakika istediğimiz şey yapabiliriz arkadaşlar. Kolay yıkanmanı da zaten göz. Parkur 2 arkadaşlar. Yes be. Arkadaşlar böyle yapıyorduk mu? <laughs> Vallahi hatırladım oğlum, böyle yapıyorduk. Vallahi yapıyorduk. Böyle maymunlu hareketler yapıyorduk arkadaşlar. Ha. Maymunlu hareketler yapıyorduk da ama aga be parkur. Abi bu o çıktı oğlum. Bir dakika. Arkadaşlar ölmek istiyorum vallahi. Vallahi öldüm ve yine arkadaşlar burada. Vallahi bence çok iyi oldu. Bir dakika arkadaşlar bir şey yapacağım. Havada uçacağım. 360 yerim mi? Oo, bence çok iyi oldu. Aa, olmadı ya. Olmadı. Bir dakika arkadaşlar yapacağım. 360. Abi ben atladım ki ben oraya yapmadım ben. Arkadaşlar bu arada Emirhan CTN'ye bakan ve alttan like bıraksın vallahi. Emirhan CTN baya güzel. Evet arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.